Merhabalar, bugün emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili dört tane husustan bahsetmek istiyorum. Bu dört tane hususa geçmeden önce videomu beğenip beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız dedikten sonra bu dört hususa bakalım. dört tane husustan bahsedeceğim. Son yedi yıl, borçlanmalar, abo ve bakanın açıklamaları. Şimdi bu dört husus da o kadar önemli ki emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili ve onun için bu dört hususla ilgili de size net bir şekilde kısa, öz bilgi vermek için elimden geleni yapacağım. Şimdi ilk olarak son yedi yıla bakalım. Şimdi son yedi yıl dediğimiz şey şu. Sizin emeklilik dilekçenizi vereceğiniz güne kadar yatan primlerinizin son yedi yılını alacaksınız. Bunu S G K'dan da alabilirsiniz. E-Devlet'ten de alabilirsiniz. Son yedi yılı alacaksınız, bakacaksınız. Şimdi orada dört A var. İşte dört B var. İşte veya dört C şeklinde. Hangi sigorta kolundan emekliliğiniz varsa o son yedi yıla bakacaksınız. Örnek veriyorum S G K'dan ya da Bağkur'dan. Bunların hangisi fazlaysa siz o kol üzerinden emekli olursunuz. Şimdi son yedi yılın önemi şurada başlıyor. Şimdi aldınız son yedi yılı E-Devlet'ten veya S G K'dan baktınız. iki bin beş yüz yirmi gün yapıyor. Şimdi bunun bin iki yüz altmış bir günü, söz temsili konuşuyorum, örnek veriyorum. S G K'dansa siz S G K'dan emekli olursunuz. Veya bu bin iki yüz altmış bir gün Bağkur'dan ise siz Bağkur'dan emekli olursunuz. Yani bin iki yüz altmış bir gün ne demek? Son yedi yıl eşittir iki bin beş yüz yirmi gün. bin iki yüz altmış bir gün de iki bin beş yüz yirmi günün yarısının bir fazlası. Şimdi son yedi yılın önemi burada. Şimdi diyeceksiniz ki ya niye bu kadar takılıyorsun veya niye bu kadar anlatıyorsun? Şimdi siz bakmadınız buna, siz S G K'dan emekli olacağınızı düşünüyorsunuz. Ama tabii ki işte S G K olmuş, Bağkur yatırmışsınız vesaire falan, farklı sigorta kollarını yani sigorta, e, sigorta statülerinden primleriniz var. Ama siz diyorsunuz ki ya benim S G K'm daha fazla. Öyle kalmış aklınızda. Sonra bir bakıyorsunuz emekli olacağınız gün emekli olamıyorsunuz. Neden emekli olamıyorsunuz? Çünkü S G K'nın şartlarıyla Bağkur'un şartları çok farklı ve arada inanılmaz fark var. Yani şöyle inanılmaz fark var. Şimdi mesela S G K'yı düşünün. E Y T'lisiniz.
beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arası ya. Ama Bağkurlu iseniz kadın yedi bin iki yüz, erkek dokuz bin. Şimdi bak erk-, erkekten bahsedeyim, erkek dokuz bin diyelim. Şimdi sizin de beş bin diyelim S G K. En düşüğünü alalım. Bak arada dört bin gün var. Yani dört bin günün karşılığı on bir sene. Burada yaşayabileceğiniz hayal kırıklığını düşünebiliyor musunuz? Onun için son yedi yıl bu kadar önemli. O son yedi yıla bakın. bin iki yüz altmış bir günü görün. Yani yarısının bir fazlasını kafanız rahat etsin ve önünüze bakın. Onun için son yedi yıl çok ama çok önemli. Şimdi borçlanmalara bakalım. Yani borçlanmalarla ilgili ben şu an şu borçlanmayı yapın falan diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Şimdi sürekli açıklamalar var. iki ay, iki buçuk aydır sürekli E Y T şöyle, E Y T böyle falan. Ama bir kesin açıklama yok. Yani on beş Ocak iki bin yirmi üç gününü bile verdiler. Ama yani nasıl bir, e, düzenleme olacağıyla ilgili bir husus yok. Ben her videomda anlatmaya çalışıyorum neredeyse. Ya bakın borçlanmalarda şöyle bir durum var. Şimdi iki bin yirmi iki bitene kadar sizin borçlanmanız yurt dışı borçlanma hariç altmış dokuz nokta sıfır iki T L yapıyor. Bu bir aylığı iki bin yetmiş lira yapar. Bir seneli yirmi beş bin lira yapar. Az paralar değil. Şimdi bu paraları yani en azından açıklayın ki bir şeyleri. Bu insanlar bu paraları böyle bulması kolay değil. Şimdi biliyorsunuz yani ülkemizin şu an durumunu, bankaların faiz oranının ne kadar yüksek olduğunu, bankaların artık kredi vermek için kılı kırk yardığını mutlaka duymuşsunuzdur veya birebir tanık olmuşsunuzdur. Ve şimdi böyle bir finansman sorunu da varken, bakın yani faiz dediğiniz maliyet, yani maliyeti bayağı yüksek olan bir şeyi almayı tabii kimse istemez. Şimdi böyle bir durum var. Şimdi on beş Ocak iki bin yirmi üç diyorsunuz. Aralık'ta E Y T'nin meclise geleceğini söylüyorsunuz. E şimdi burada baktı, baktığınız zaman, e, niye hala bir açıklama yok? Niye net bir şey yok? Tam Aralık'ta görüşün ama deyin ki biz şunu çıkartacağız. Tamam, bitti. İnsanlar da hemen gardını alsın, gitsin S G K binalarında bu iş, bu başvurularını yapsın veya işte borçlanmalarla ilgili finansman kaynağını arayışa girsin. Borçlanmalarla ilgili böyle bir durum var. Zaten borçlanmaları artık herkes biliyor. Şimdi burada tekrar sayıp, e, sıkmak da istemiyorum sizi. Ben borçlanmalarla ilgili en büyük sorun olarak bunu görüyorum. Bir, net bir açıklama yapılmaması. İki, finansman kaynağı. Artık finansman kaynağına ulaşmak kolay değil, zor. Gerçekten zor. Ve A B O'ya gelelim, kanayan yara. E Y T düzenlemesiyle beraber A B O'nun da yapılması lazım. Ancak A B O'nun üzerinde tabii çok durmuyor.
E Y T düzenle-, düzenlemesini yapacaklar. Çünkü E Y T zaten başlı başına büyük bir problem. Yani sizin bugün emekli maaşınızın pul olmasının sebebi A B O'dur. A B O'yu kesinlikle ve kesinlikle halledilmesi gereken bir sorun olarak net bir şekilde söyleyebilirim. Ama tabii bununla ilgili yapılan bir şey yok. Kimsenin, yani kimsenin dediğim iktidar yetkililerinin ağzından A B O ile ilgili en ufak bir şey duymuyoruz. Ee, ama tabii ki E Y T'liler bununla da ilgili işte sosyal medyada bayağı bir farkındalık yaratmaya çalışıyorlar. Yani en azından onlar olayın farkında. Ama tabii ki şimdi onları da anlamak mümkün. Çünkü ilk önce yirmi üç yıllık bir verilmeyen, gasp edilen, maç başladıktan sonra kuralın değiştiği bir imkanı tekrar kazanmak istiyorlar. Öncelikleri o ki bu da çok çok mantıklı. Ve bu E Y T ile beraber A B O'nun halledilmesi hususunda da maalesef iktidar yetkilileri bir adım atmıyorlar. Bir adım atmadıkları için de A B O şu an çok da konuşulan veya çok kişinin de düşündüğü bir husus durumu değil. Şimdi onun dışında tabii ki şöyle de bir şey var. Bugün işte emekli maaşının ortalama dört bin altı yüz lira olduğu söyleniyor. Düşün yani asgari ücret beş bin beş yüz lira ve bin lira emekli asgari ücretten azalıyor. Bu zaten inanılmaz bir adaletsizlik, hukuksuzluk. Bunu tabii ki e, bu düzenlemenin yapılması lazım. Yani kısaca bu ülkeye çok geniş, adaletli, kapsamlı ve ger- gerçeklere uygun. Bakın gerçeklere uygun dediğim şu. Yani sen şimdi üç bin beş yüz lira diyorsun en düşük emekli maaşına. E, özel şirketlere diyorsun ki asgari ücret beş bin beş yüzden aşağı veremezsin. Şimdi bu ne kadar gerçekçi? Şimdi emeklinin toplum içerisinde bir tek ayrıcalığı var. altmış beş yaşını geçmişse ulaşım araçlarını ücretsiz kullanıyor ve o kullandığı ulaşım araçlarının e, belediyenin dışındaki, yani belediyeye ait olmayan araçları kullanması da pek kolay olmuyor. Yani o insanların oralarda uğradığı muameleyi hepimiz görüyoruzdur diye düşünüyorum. Çünkü hani altmış beş yaş ücretsiz olduğu için. Hani onun için burada bakıldığı zaman A B O'nun kesinlikle halledilmesi gerekiyor ki e, bir şey olması lazım. Sosyal reform şart, gerçeklere uygun olması lazım. Yani emekliyi bir fazlalık olarak görme mantığından, stratejisinden çıkmak gerektiğini düşünüyorum ben. Onu da açık söyleyeyim.
Ve son olarak bakanın açıklamaları, dedi ki hiçbir borçlanma sigortalılığı geriye çekmez. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Tabii bu açıklamayı neye göre yaptı? Bunun tamamını izlemek lazım. Soru nasıl soruldu? Bunların hepsi önemli. Ancak net bir şekilde söyleyeyim. Böyle bir şey söz konusu değil. beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci maddesi ortada. Ve bazı borçlanmalarda sigorta, örnek askerlik borçlanmasında sigorta girişinizi geriye çekersiniz. Askerlik borçlanması, yani askerlik yaptığınız süre kadar ve bunun da sigorta girişinizden önce olması gerekir. Dedikten sonra bu videomla ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.